Emekli. Yahu diyor adam hiç gülmüyor, böyle duruyor. <laughs> Eyvah dedim diyor. <laughs> Sonra diyor başladı. <laughs> Tamam dedim diyor. <laughs> Allah'ın hikmeti. Neyse onunla konuştuk konuştuk. Sonra uçak indi Ankara'da ama hostes kapıyı açmıyor. Bekliyor millet tabii. Koridoru doldurdu, millet heyecanlanıyor. Arkamdan bir genç dedi, abi dedi sen nerelisin? Bana mı diyorsun dedim. Evet sana diyorum dedim. Ben dedim İzmirliyim. Öyle mi abi dedi, ben de dedi Kuşadası'nda otelde çalışıyorum dedi. Kuşadası İzmir'e yakın. Abi dedi hayrola Ankara'ya ne yapmaya geldin? Dedim konferans vereceğim. Hakikaten bir düğünde konuşan bir bürokratın düğününde. Abi ne diyorsun konferansında? Vallahi biz dedim dini konferanslar yapıyoruz. Dini, ahlaki, imani konferanslar. Abi ne anlatıyorsun mesela dedi. Çocuk devamlı gaz veriyor. Araba istop etmesin diye. Ama şimdi o gaz vermese ben konuşabilir miyim? Vallahi işte. Dedim kardeşim çok meraklandın madem ki. Çok şeyler söylüyorum, bir tanesini sana söyleyeyim. Mesela dedim ben neyim? Nereden geldim? Nereye gideceğim? Vazifem nedir? Beni kim yarattı? Neden yarattı? Bak bunlar biraz sorudur. Bak sen sordun neresi? İzmirliyim. Ne işim? Ne yapmaya geldin? Konferans vereceğim. Ne anlatıyorsun? Bak soruyorsun. Ben de kendime meraklanıyorum dedim. Ben ne yapmaya geldim bunu diye. Allah bir ineğe desek inek ne yapmaya geldin dünyaya? Maça gitmezsin, dans etmezsin, plaja gitmezsin, flört yapmazsın, inek gibi yaşıyorsun. Bir sürü açıklar, tam açıklar, yarım açıklar, böyle asortikler böyle. İnek bana diyecek ki ya sen bu sözü bana nasıl söylersin? Şu buzdolabını bir aç bak. Süt benden, yoğurt benden, peynir benden, tereyağı benden, kaymak benden, köfte benden, dolma benden, sucuk benden, pastırma benden. Ayağındaki ayakkabı benden, belindeki kayış benden. Ben olmasam pantollarını bağlayamayacaksın. Çok özür dilerim inek kardeş. Sen bir market misin? O bana dese sen ne yapmaya geldin? Etin yenmez, sütün içilmez, saçından çorap örülmez, kereste olmazsın, ip olmazsın, sap olmazsın. Sen ne yapmaya geldin dese ne cevap vereceğiz? Gene gaz veriyor. Ne cevap vereceğiz abi? Bizim hanım da yanımda oturuyor da böyle yapıyor. Ne yapıyor bu adam gene? <laughs> O anda ben kendimden geçiyorum yani. Öyle yok uçaktakiler ne der ne demez, ben öyle düşünmüyorum. Uçak benim.
Kimse gık edemez vallahi. Çünkü o vazifeyi bana Allah verdi orada. Ben o soran çocuğun yüzünü bilmiyorum, görmedim. Hatta ben deyince böyle işte et benden, baktım birisi bana böyle sarıldı. Dedim ulan boğacak mı adam bizi? Ya amca dedi ne mübarek adammışsın ya. O adamı da görmedim vallahi. Görmedim, dönemiyorum ben. Neyse, inek bana soruyor şimdi, sen ne yapmaya geldin? O anda hostes, kapı açıldı lütfen inin diyor. Millet inmiyor bu sefer. Merak ediyorlar biz ineğe ne diyecek? İnek kardeşim bak ben İzmir'den çıktım, ailemi de yanıma aldım. Ankara'daki kardeşlerimi ziyarete geldim. İzmir'den bir inek kalkıp da ya bizim Ankara'daki inekler ne yapıyor acaba? Otlak bulabiliyorlar mı? Kasaplar onları rahatsız ediyor mu? Durumları nedir? Gelebilir mi? Gelemez hocam diyor. Biz geldik sağ ol hocam diyor. <laughs> Çocuk da vallahi Hızır mıydı neydi bilmiyorum. Ço- çocuğu da görmedim emin ol. Vallahi görmedim. Ondan sonra bir inek hasta olsa diğer inekler birer demet ot alıp Mercan kardeşimiz hasta olmuş. Ziyaretin gidebilir mi? Gidemez hocam diyor. Biz gideriz. Sağ ol hocam. İki kilo işte elma, bir kilo muz alır gideriz. E, ineğin danasını kesseler başsağlığına gidebilirler mi? Gidemezler. Biz gideriz. Şurada bir ezan okunsa ineğin biri imam olsa biz de <laughs> cemaat olarak. İşte inekliğe yakışan efendim et vermek, süt vermek, köfte olmak, bize yakışan Allah'a kul olmak. Öyle değil mi? Tabii. Çok memnun oldular yani. Görsen o kadınlar, o asortikler. Ay ben çok enteresan konuşuyorum. Abi işte öyle yani. Üstad diyor Risale-i Nur, iman hakikatlarının ders ve talimi olduğundan bir hususiyet kesbetmiş. Fısıkta kebairde birer lezzeti menhuse bulunabilir. Fakat imansızlıkta hiçbir lezzet yok. Onun için imanı anlattın mı, Allah'ı tanıttın mı herkes dinliyor. Şimdi ben orada kalksam desem ki ben ne anlatıyorum biliyor musun konferansımda? Bu namaz kılmayanlar var ya, <laughs> Allah'ın verdiği güzelliği kafi görmeyip suratına çeşitli boyalar sürenler, bunu atarlar uçaktan aşağı. Biz imanı anlatacağız. O oradan uyanır. Bir gün Diyarbakır'dan geliyorum, uçaktayım. Çıkardım cevşenimi okudum. Yanımda bir bayan, bu tarafta bir delikanlı. Bayan dedi ki Allah kabul etsin bey amca, sağ ol kızım dedim. Hoca mısınız dedi. Eh dedim inceden. Dedi nerelisin? İzmirliyim. Aa Diyarbakır'da ne yapıyorsunuz? Konferans vermeye geldim dedim buraya. Dini konferanslar anlatıyoruz dedim. Sen dedim nerelisin? Ben dedi Emirdağlıyım. Öyle mi ya dedim. Bizde dedim Emirdağ Lahikası diye kitap var. Emirdağ Lahikası bak. Bediüzzaman Hazretleri Emirdağ'da kalmış kaç sene. Duydun mu dedim, duydum dedi. İşte biz dedim onun kitaplarını okuyoruz. Onun kitaplarını yaymaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Dedim dünya fani be kızım, ölümler ani. Dedim şimdi uçakla gidiyoruz. Normal mi ineceğiz? Yoksa tepe takla gideceğiz mi? Belli değil dedim. Onun için her an hazır olmamız lazım. Doğru amca dedi. Başörtüsü böyle atmış omuzuna, başı açık. Hemen aldı. Tırrak. Tesettüre girdi. O kadar. Bu tarafında bir delikanlı vardı. Delikanlı dedim, senin de ifadeni alayım. Şimdi bu tarz konuşma hoşlarına gidiyor. Değişik bir şey. Dedim bir de senin ifadeni alayım. <laughs> O da, o da hakimmiş, hakim olacakmış zaten. Dedim nerelisin? Dedi ben Maraşlıyım. Adın ne? Mustafa. Vazifen? Dedi ben dedi stajyer hakimim dedi. Hakim olacağım dedi. Çok güzel dedim. İnşallah dedim isabetli kararlar verirsin. Dikkat et dedim. Burada hakimken öbür tarafta mahkum olmak da var dedim. Bak dedim şimdi çok paşalarımız var. Paşaydı ama şimdi paşa paşa oturuyorlar dedim. Silivri'de falan, doğru doğru amca dedi falan. Başladım buna da anlatmaya. Ağaçtan, çiçekten, meyveden, buluttan, şimşekten. Çocuk ne dedi biliyor musun? Ya dedi amca, seninle beraber aynı koltukta bulunmaktan çok mutluyum dedi. Bu anlattıkların var ya, kırk sene yaşasaydım duyamazdım dedi.
Evet, subhanallah ya.
Duyamaz abi. Nerede duyacak? Biz duyduk mu? Okumadan önce duyduk mu? Duymadık. Bizim bağımız vardı, hiç hayret etmiyordum. Bu odunlardan bu üzümler nasıl gelir? İncir ağacımız vardı, hiç hayret etmiyordum. Tavuk yumurta yapıyor, bağırıyor garibim. Git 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 bak. Git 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 bak. Ben onu gıt gıt gıdak anlıyorum. O meğersem git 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 bak diyor. Bak ben ne yaptım? Ne zorluklarla size ne çıkarttım diyor. Ben de diyordum bu hayvan niye yaptıktan sonra bağırıyor da yapmadan bağırması lazım. Değil mi? Koskoca şey. Çıkaramıyorum. Çıkaramıyorum. Tabii insan kabız oldu mu ne zor oluyor değil mi? Yaptıktan sonra bağırıyor. Demek ki bir ilanat yapıyor. Hem şükretmiş oluyor hem bize nazar dikkatimizi celbediyor. Böyle şeyler. Bunlar orijinal şeyler yani. Bunlar kimsenin duymadığı şeyler. Bunları anlattığım zaman aa, hoşuna gidiyor. İşte o gün uçaktan indim. O uçaktan Ankara'da Bolu'ya gideceğim. İzzet Baysal Üniversitesi'nde konferans vereceğiz. Trak. Artık konferanslar seri. Seri konferanslar veriyor. Ulan ben kim, konferans kim ben? E Allah bu. Allah bu.
Hizmet verdiriyor.
Tabii bak şimdi Kayseri'ye gideceğim ayın on dördünde. Erciyes Üniversitesi'nden davet ettiler. Melikşah Üniversitesi'nden davet ettiler. Oradan geleceğim Üsküdar Üniversitesi. Ondan sonra Balıkesir Üniversitesi. Bu üniversiteler de birbirine söylüyorlar mı internetten falan? Şimdi mesela ben Yıldız Teknik'te verdim geçen cuma günü.
Hemen Balıkesir, oradaki o hazırlayan kızımız tak şey yaptı. Melike de geldi oraya o gün. Melike var ya öğretmen. Elhamdülillah.
Televizyon da var abi.
Tabii ya. Allah yapar, kullar şaşar be kardeşim ya. Biz kimiz ki ya? İlkokul mezunu, Çantacı Necmi. Üç öğün dayak, üç öğün yemek. <laughs> Allah yaparsa yapar. Allah yaparsa yapar. Geldim, oturuyorum şeyde. Havaalanında bekliyorum, o dalga dönüyor ya. Bavulumu alacağım. Baktım orada bir bayan ama asortik bir oturmuş, bacağını da kaldırmış böyle buraya kadar açık. Şimdi desem diyecektim kızım şöyle doğru otursana ne ayıp değil mi falan. Denmez. Kızım dedim, bu bavullar acaba Diyarbakır'dan gelen uçağın bavulları mı? Ben burada bekliyorum ama yanlış yerde beklemeyeyim. Evet amca dedi, ben de oradan geldim. Çok güzel. Dedim Ankaralı mısınız? Hayır, Kırşehirliyim ama Ankara'da oturuyorum dedim. Öğretmen misiniz dedim. İndirdi ama bacağını. Dedi doktorum. Maşallah. Doktorlar dedim herkesten ziyade Allah'a inanırlar. İmanlıdırlar dedim. Çünkü bir doktor düşünür dedim. Şu burun mesela dedim bak. Bir et parçası dünyada ne kadar koku varsa birbirinden ayırıyor. Kapat gözünü. Elma, armut, sucuk, pastırma, köfte, dolma, çay, kahve bağırıyorum. Şimdi girdim, konsantre oldum artık. Ben kimseyi görmüyorum orada. Ama bütün millet de dinliyor. Adam hem bavuluna bakıyorum. Dedim bak mesela kulak bir et parçası. Ezan sesi, tren sesi, anamın sesi, babamın sesi, inek sesi, sinek sesi, korna sesi, telefon sesi. Amca dedi siz kim, kimsiniz? <laughs> Dedim vallahi ben Nurcuyum dedim. Bir daha ben onu görmeyeceğim ki. Öyle mi dedi? Nurcular böyle mi yapıyor? Evet dedim. Bu zamanda en popüler cemaat Nurculardır dedim. Bütün sorulara cevaplar var bizde. Kitabınız var mı? Var dedim, kalmadı, verdim dedim. Hatta vardı uçakta. Yalnız dedim benim internette sohbetlerim var. İnternette dedim. Çantacı Necmi yazdın mı? Google'dan gir çıkar. Hemen kalemini çıkardı yazdı. Hemen gideceğim bakacağım. Çok değişik bir bakış açısıyla baktırıyorsunuz dedi. Allah bereket versin. Çantasını aldı. Bay bay. Güle güle. Attık bir çekirdek değil mi abi? O kadar. En azından nurcuların popüler bir şey olduğunu öğrenir. Tabii. Cemaate mal edeceksin hemen. Böyle kendine bu hoca, bir hoca gördüm hoca. Nurcular. Trak. Evet sevgili kardeşlerim, seviyorum sizi. Canım benim.
Hocam tansiyonunu tutan bir tane vardı hostes. Yine uçakta.
Ha?
Yalnız vardı.
Ha geçen günler öyle tansiyonum çıktı. E ne yapmış o? Ne diyor? Tansiyonumu tuttu başka.
Tutmayan bir hostes varmış da hocam. Siz demişsiniz orucunuzu tutun. Allah da sizin tansiyonunuzu
Ha güzel, aferin. Bak açtı önümü. Şimdi hafız okurken takılır, arkadan bir ayeti açtım gider. Şimdi baktım iyi ilgilendiler, Allah razı olsun. Dedim bak kızım, siz dedim maşallah inançlı insanlarsınız. Allah'ı tanıyorsunuz. Tabii efendim ne demek? Ahiret var dedim, cennet var, cehennem var. Siz dedim mesela böyle açık isterseniz gezebilirsiniz. Namaz da kılmayabilirsiniz. Ama namaz kılmamanın bir suç olduğuna inanır da öz eleştiri yaparsanız, açık gezmenin Allah'ın emrine bir muhalefet olduğuna inanır da kendinizi o yönde suçlu hissederseniz, Allah'a ahiret gününde inanırsanız, öbür tarafa gidince güzel bir dayak yedikten sonra dedim cennete girersiniz. Güzel bir dayak yedikten sonra. Yoksa dedim eğer inanmazsanız ya bir girdiniz var ya hayatta çıkamazsınız oradan. Onun için Allah'la irtibatı kesmeyin. Ne diyor? La taknetu min rahmetillah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknetu min rahmetillah. Habibim de benim o hayatını israf eden, boşuna harcayan kullarıma de. La taknetu min rahmetillah. Yani ben artık adam olmam. Artık ben inansam da inanmasam da fark etmez deyip sakın ümitlerini kesmesinler. Küfre doğru gitmesinler. La taknetu min rahmetillah. Benim rahmetimden ümitlerini kesmesinler. Ümit kesmek küfürdür yani.
Hocam hakkınızı helal edin. Bir soru hatırıma geldi. Çoktandır da kafamda şekilleniyor. İnnellaha ya'furu zunube cemiye, bu ayetin sonu.
Tabi innal yağfiru zunube cemiyan innehu huvel gafurur rahim.
İnnehu huvel gafurur rahim. Burada öyle bir açık ifade var ki Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin çünkü Allah günahların hepsini bağışlar.
Tabi cemia diyor.
Cemiini bağışlar.
Bağışlar ya.
E ben de diyorum ki kul hakkı da girer bunun içine. Onu da bağışlar Allah.
Kul hakkını şöyle bağışlıyor. Peygamberimiz dua ediyor. Ya Rabbi ümmet, senin diyor ümmetini bağışlayacağım. Kul hakkı hariç. Ya Rabbi diyor kul hakkını da bağışla. Kul hakkını da bağışla. Onu diyor bir şu tarza bağışlayabilirim diyor. Bağışlarım. Karşılıklı helallaşmıyor adam, helal etmiyor. Sen bu kardeşin hakkını helal et. Senin sarayın burasıydı, burası olacak.
O zaman diyor kul o sarayı görünce bağışladım ya Rabbi diyecek. Allah ona bağışlatacak yani. Çünkü Cenab-ı Hak ne kadar adil görüyor musun? Ya, ona bağışlatacak. Yani onu razı edecek. Allah Allah razı edecek yani.
Allah razı edecek. Allah.
Kurban olayım ya. Allah bu ya. Devlet değil. Hükümet değil. Ya Allah bu ya.
Allah razı olsun.
Malikel mülk yetasarrafu fi mülki keyfe yeşâ. Mülkünde istediği bir tasarruf eder. Yeter ki biz onun ne için üstadımız devamlı surette kardeşlerim biz rıza-i ilahi için çalışıyoruz. İnsanların çoğalması için, insanlar bizi iyi kabul etsin, bunları kabul etsin diye değil. Rıza-i ilahi için biz bunları anlatıyoruz. Adam inanır inanmaz, kabul eder etmez. O ayrı bir konu. O bizi ilgilendirmiyor. Biz anlatmakla mükellefiz. Ve ma aler resul illel bela diyor. Habibim sana ancak tebliğ vardır diyor. Tebliğ. Bak orada bir de bela var.